Check the mustache. I'm the fucking sexiest man alive, man. <laughs> Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, A K A İbofesör, A K A dünyanın en seksi adamı. Tartışmasız. Bugün sizlerle birlikte bin dokuz yüz altmış beş yılında Mumbai, Hindistan'da doğmuş dünyanın en ünlü Bollywood yıldızı Aamir Khan'ın iki bin on altı yılında çektiği Dangal filminde canlandırdığı Mahavir Singh karakterine ulaşmaya çalışırken ki o beş aylık değişim sürecinde doğal olup olmadığını inceleyeceğiz. Dostlar, bu değişim dünyada en fazla ses getiren vücut değişimi. Gerek ünlülerde olsun gerek işte fitness camiasında olsun bu kadar ses getiren bir değişim görülmedi. Adamın YouTube'da altmış yedi milyonluk bir izlenmesi var değişim videosunda dostlar. Ya bugüne kadar tabii ki buna benzer değişimler gördük. Bundan daha iyi değişimler gördük. Ama bu kadar ses getiren bir değişim görmedik. Söylediğim gibi altmış yedi milyonluk bir izlenme var YouTube'da dostlar. Biz de şimdi Aamir Khan'ın sosyal medyayı salladığı bu beş aylık değişimine doğal yoldan mı yoksa steroid kullanarak mı ulaşıp ulaşmadığı ile ilgili bazı tespitler, bazı spekülasyonlar yaparak sonuca gitmeye çalışacağız dostlar. Başta şunu belirteyim. Videonun sonunda adamın doğal olduğunu da söyleyebiliriz. İlaçlı olduğunu da söyleyebiliriz. Ama başında hakkını vermemiz gerekiyor. İlaçlı yoldan yapmış olsa da doğal yoldan yapmış olsa da yaptığı değişim gerçekten büyük bir özveri ve büyük bir disiplin gerektiren bir değişim dostlar. O yüzden yiğidin hakkını başta veriyoruz. Videonun devamında eğer yiğidi öldür bölümünü yapmamız gerekiyorsa onu da yapacağız ama söylediğim gibi özveriyi ve disiplini verdiği için bu adamın hakkını başta vermemiz gerekiyor. İlaç kullandıysa bile. Şimdi gelelim bu dünyayı sallamış değişimin detaylarına. Nasıl bir değişim bu İbofesör? Dostlar, iki bin on altı yılında adamımız Dangal filminde iki tane farklı karakteri canlandırıyor. Aslında aynı karakterin iki farklı dönemini canlandırıyor. Dönemlerden bir tanesi adamın güreşçiliğin zirvesinde olduğu genç zamanlarında kaslı, güçlü, atletik görünen bir fiziği canlandırdığı dönem. Diğer dönem ise adamın yaşlı, kilolu, biraz daha formdan düşmüş hali, bir nevi emekli olmuş ve koçluk yapan hali dostlar. Bu formlar arasında toplamda beş aylık bir süre geçiyor dostlar. Başlangıçta hiç çalışmaya başlamadan önce altmış sekiz kilogramlık bir vücut formunda. Vücuduna baktığınız zaman güzel görünüyor. Buradan şu çıkarıma varabilirsiniz. Adam bu role gelmeden önce zaten sporla uğraşıyordu. Vücuduna baktığında bunu anlıyorsunuz zaten. Belli bir kas kütlesine sahip, aşağı yukarı yüzde on beş yağ oranlarında, çok yüksek bir kas kütlesi değil ama estetik, güzel görünen bir forma sahip altmış sekiz kilogram. bir altmış üç olduğu için, kısa bir boy olduğu için biraz iri görünse de çok büyük bir kütle taşıyamayacak zaten. Bundan kaynaklı başta geldiği zaman adamımız yüzde on beş yağ oranlarında altmış sekiz kilogramlık bir vücut formuna sahip.
Ondan birkaç ay sonra hayvan gibi yemek yiyerek o başta söylediğim yaşlı karakteri canlandırıyor. Güreşçinin yaşlı versiyonunu canlandırıyor. yüzde otuz sekiz yağ oranına geliyor. Vücut ağırlığı ise doksan sekiz kiloya çıkıyor. altmış sekizden doksan sekize çıktık. yüzde otuz sekiz yağ oranına sahibiz. Toplamda otuz kilogramlık neredeyse saf yağ aldık yani dostlar. Ondan sonra bu forma geldikten beş ay sonra adamımız yetmiş iki kilograma iniyor. yüzde dokuz yağ oranına iniyor. Mükemmel bir fiziğe sahip oluyor dostlar. Toplamda aşağı yukarı yirmi beş kilogramlık bir kütle kaybediyor. Yağ kaybediyor. Ve bunların hepsini elli iki yaşında yapıyor. elli iki yaşındasın. beş ay içerisinde yirmi beş kilogramlık bir yağ kaybediyorsun. Aynı zamanda aşağı yukarı baktığınız zaman en baştaki role gelmeden önceki formuna baktığınız zaman, bir de zirve formuna baktığınız zaman, genç rolünü canlandırdığı formuna baktığınız zaman aşağı yukarı altı yedi kilogramlık temiz bir kas kütlesi eklediğini de görüyorsunuz dostlar. Yani yağ oranı yaktın, yirmi beş kilo verdin, yüzde otuz sekizden yüzde dokuz yağ oranlarına indin beş ay içerisinde. Aynı zamanda altı yedi kilogramlık kas kütlesi ekledin. Bunların hepsini elli iki yaşında yaptın dostlar. Eminim siz de aynı şeyi hissediyorsunuz. Burada yerine oturmayan bazı şeyler var. Bu normal bir şey değil. Zurnanın zırt dediği, zort, zort dediği, zort daha güzel. Zurnanın zort dediği birçok şey gördünüz bu değişim sürecinde, bu rakamlardan bahsederken. O zaman gelin şu zurnaya biraz göz atalım. Zort dediği yerler neresi bir göz atalım. Düzelttikten sonra biraz daha melodiyi güzel çalabiliriz. İlk zortlayan yer dostlar, rakamlar. Rakamlar absürt kaçıyor dostlar. Adam bize ne dedi? doksan sekiz kilodan yetmiş iki kiloya indi. Aşağı yukarı yirmi beş kilogramlık bir yağ kütlesi kaybetti. Üzerine altı yedi kilogramlık bir kas kütlesini beş ay içerisinde kazandı dostlar. Bunun ortaya çıkabileceği, gerçekleşebileceği, doğal olarak gerçekleşebileceği tek bir senaryo var dostlar. O da şu. beş ay değil bir sene yapacaksınız. Yani zaman zarfını biraz genişleteceksiniz. İkincisi, mükemmel bir genetiğe sahip olacaksınız. Üçüncüsü de spora yeni başlamış olacaksınız. Neden? Dostlar, vücut geliştirmede şöyle bir şey vardır. Siz spora yeni başladığınız zaman, daha hiç spor yapmadıysanız sizin ulaşabileceğiniz belli bir kas kütlesi vardır. Buna genetik potansiyel diyoruz. Daha önce hiç spor yapmadıysanız genetik potansiyelden çok uzaksınız demektir. Genetik potansiyelinizden ne kadar uzaksanız başladığınız zaman o kadar hızlı yükselmeye başlarsınız. Genetik potansiyelinize yaklaştıkça yükselme hızınız yavaşlar. Artık daha yavaş kas kütlesi kazanmaya başlarsınız. Bundan kaynaklı spora yeni başlıyorsanız ilk senenizde çok hızlı bir şekilde yükseleceksiniz. Ondan sonraki ikinci senede yine hızlı yükseleceksiniz ama birinci senedeki kadar yüksek hızda yükselmeyeceksiniz. Neden? Çünkü genetik potansiyelinize yaklaşmaya başladınız. Yaklaşmaya başladıkça kazanç yavaşlamaya başlayacak demiştim sizlere.
Üçüncü seneye geldiniz, ikinci seneden daha yavaş gelişeceksiniz. Dördüncü senede üçüncüden daha yavaş, beşinci senede dördüncüden daha yavaş derken beş senenin sonunda genetik potansiyelinize o kadar yaklaşacaksınız ki, tabii ki düzenli spor yapıyorsanız, iyi besleniyorsanız o kadar yaklaşacaksınız ki genetik potansiyelinize beşinci seneden sonra gram gram yükseleceksiniz. Gram gram kütle geliştirebileceksiniz. Çok büyük bir kütle geliştiremeyeceksiniz. Sebebi de genetik potansiyelinize yaklaşmış olmanız. Bu dönemden sonra daha fazla böyle absürt bir gelişim yakalamak istiyorsanız, bir senede beş kilo on kilogram kas kütlesi geliştirmek istiyorsanız ilaç kullanmak zorundasınız. Bu senaryoyu Amir Khan'a uygularsak nasıl bir sonuca varacağız? Şöyle bir sonuca varacağız. Amir bugüne kadar spor yapmış mıydı? Evet, kesinlikle yapmıştı. Dangal filminde vücudu patlamış olabilir, bu değişimi dünyaca ünlenmiş olabilir ama bundan önce de çok iyi değişimler yapmıştı dostlar. Hatta başlangıçta spora yeni başladığı dönemlere gittiğimiz zaman ilk değişimine götüreceğim sizleri. İlk değişimi Gajini filmindeydi dostlar. Burada ilk formuna baktığımız zaman hemen hemen hiç spor yapmadığını fark edebiliyorsunuz. Ama şöyle bir şeye fark edeceksiniz. Adamın göğüsleri biraz dolu. Yani hiç spor yapmıyor demeyelim de şınavdır, barfix'tir, dips'tir bunları yapıyor olabilir ama kas kütlesi geliştirmeye çalıştığı bir spor yapmadığını anlıyorsunuzdur fiziğine baktığınız zaman. Burada on üç aylık bir değişim ile Gajini formuna geliyor dostlar. Burada da tekrardan altmış sekiz kilogram civarlarında Gajini formunda belli bir kas kütlesine sahip olmuş, aşağı yukarı yüzde on üç yağ oranlarında estetik, güzel görünen bir fiziğe sahip. Yani baştaki formuyla bu formu arasındaki farka bakarsak, Gajini ile hiç spor yapmadığı zaman arasındaki farka bakarsak aşağı yukarı yedi sekiz kilogramlık temiz bir kas kütlesi eklemiş, ufaktan da biraz yağ oranı düşürmüş. yüzde on üç yağ oranında altmış sekiz kilogram civarlarında güzel bir kas kütlesine sahip olmuş dostlar. Bu değişime baktığınız zaman bir sene içerisinde spora yeni başlamış, bir sene içerisinde sekiz kilogramlık bir kas kütlesi ekliyor. Hatta on üç ay içerisinde bir seneden bir ay daha fazla. Aşağı yukarı yedi sekiz kilogramlık bir kas kütlesi ekliyor ve yağ oranı yüzde on üçlerde. Burada tek amacı kas kütlesi geliştirmeye çalışmak. Öyle şişman zamanlarda değil, diyet yapmıyor. Tek amacı kas kütlesi geliştirmeye çalışmak on üç ay içerisinde. on üç ay içerisinde yedi sekiz kilogram kas kütlesi ekliyor. Bir de yeni başladığı için yeni başlamanın verdiği o hızlı yükselmeyi de kapatmış oluyor burada. Yani ilerleyen zamanlarda kas kütlesi geliştirmeye çalışırsa bu kadar hızlı gelişemeyecek. Çünkü ne demiştik? Bir senedeki gelişim hızı diğerlerinden daha hızlı olacak. Yani bundan sonra gelişim yakalamaya çalışırsa on üç ay içerisinde tekrardan bu kadar büyük bir gelişim yakalayamayacak. Bu tekrardan aklımızda bulunsun. Buradan bir diğer değişimine götüreceğim.
Dhoom üç diye bir filmi var. Bilmiyorum okunuşu bu şekilde mi ama D H O O M diye bir filmi var dostlar. üç. Burada tekrardan bir senelik bir antrenman sürecinden geçiyor ve geldiği formu bu formu. Kıyaslama yaparsanız Gajini formuyla hemen hemen aynı forma sahip. Buradan şu sonuca da varabilirsiniz. Bu değişimi yapıyorsa demek ki Gajini'den sonra antrenmana ara vermiş demektir. Antrenmana ara veriyor veya eskisi kadar ağır çalışmıyor. Gajini rolüne çalışırken tek amacı buydu. Çünkü role çalışıyor. Bütün hayatı sporla geçiyor yani role çalıştığı için. Tabii ki normal hayatına döndüğü zaman, Gajini'den çıkıp normal hayatına geçtiği zaman biraz daha sporu salacaktır. O kadar sert çalışmayacaktır. Belli bir kütleyi koruyacaktır. Estetik görünecektir. Ama o kadar kas kütlesi geliştirmeye çalışmayacaktır. Bundan kaynaklı Dhoom üç rolüne geldiği zaman da belli bir süre zirve formuna çıkmaya çalışacaktır. Tekrardan bir sene çalışıyor söylediğim gibi ve geldiği form tekrardan Gajini formuyla aynı form dostlar. Ne bir adım üstü ne bir adım altı. Buradan şuraya geleceğim dostlar. Adam en başlangıçta bir senelik değişimi güzeldi. yedi sekiz kilogramlık bir kas kütlesi ekledi. Ondan sonra ufaktan biraz geriye düştü belki. Tekrardan bir sene çalıştığı zaman aynı forma geldi. Bir gram üzerine bile çıkmadı. Peki bu ne demek oluyor olabilir? Adam bir sene daha çalışmasına rağmen bir gram üzerine çıkamadıysa büyük ihtimalle şu anda bulunduğu formu, yani Gajini formu veya Dhoom üçteki formu, zaten hemen hemen aynı formlar, genetik potansiyeline çok yakın bir formu dostlar. Bundan kaynaklı tekrardan çok sert çalışmasına rağmen diğer formunun bir gram üzerine bile çıkamadı dostlar. Bu noktadan da şuraya zıplayacağız. Genetik potansiyeli buraya yakınsa bundan sonra antrenman yapmaya çalışırsa çok sert bir değişim yakalayamayacak. Çünkü genetik potansiyelinize yakınsanız çok sert değişimler yakalayamayacağınızı başta söylemiştim sizlere. Çok sert bir değişim yakalayabilmenizin tek yolu ilaç kullanmak olacak dostlar. Bu adam elli iki yaşında bu kadar sert bir değişim yaşıyorsa, Gajini formundan çok daha iyi bir forma geliyorsa bu ne demek oluyor? Kendisi ilaç kullanıyor demek oluyor dostlar. elli iki yaş demişken zurnanın zort dediği bir diğer noktaya geleceğim. İkinci nokta yaş olayı dostlar. Siz elli iki yaşında otuz yaşınız kadar, yirmi beş yaşınız kadar, genç zamanlarınız kadar yüksek bir hormon seviyesine sahip olamazsınız. Yani Amir Khan otuzlu otuz beşli yaşlarında, yirmili yaşlarında değişim yapmasına rağmen, bu Gajini rollerine hazırlanmasına rağmen bu arada kilo vermeye çalışmadan kas kütlesi geliştirmeye çalışıyor. elli iki yaşında kası geliştirmeye çalışırken bir de yağ kütlesi kaybediyor. Bu aklınızda bulunsun. Ama buradaki yirmili yaşlarındaki, otuzlu yaşlarındaki bu Gajini değişimlerinde, Dhoom değişimlerinde falan adamın tek amacı on üç ay içerisinde olabildiğince fazla kas kütlesi geliştirmek. Diyette falan değil yani. Buna rağmen geliştirdiği kas kütlesi yedi sekiz kilogramlık temiz bir kas kütlesi. Ama elli iki yaşına geldiğiniz zaman hormonlarınız otuzların aşağısında olacak mecburen. Ama Amir Khan'a bakıyorsunuz, elli iki yaşına gelmiş adam yirmi beş kilogramlık bir kütle kaybederken altı yedi kilogramlık bir kas kütlesini beş ay içerisinde sağlıyor.
Yarısından daha az bir zaman içerisinde hemen hemen aynı kas kütlesini kazanıyor. Aynı zamanda yirmi beş kilogramlık bir yağ kütlesi kaybediyor. Bunu doğal bir şekilde yapması imkansız. E, profesör adam yapmış. Adam yapmışsa demek ki ilaç kullanmış. Bu da zortun ikincisiydi ama bitmedi. Bir tane daha var. Üçüncü zorta geleceğiz dostlar. Üçüncü zort antrenman ve beslenme ile ilgili dostlar. Sen beş ay içerisinde yirmi beş kilogramlık bir kütle kaybedeceksen ve büyük bir kas kütlesi kazanmaya çalışıyorsan öncelikle yüksek bir defisit yapacaksın. Yani aldığın kaloriyi bayağı bir aşağıya çekeceksin. Yani aç kalacaksın. Aynı zamanda yüksek bir kalori yakman lazım ve kas kütlesini arttırman lazım. Yüksek kardiyo yapman lazım ve sağlam bir ağırlık antrenmanı yapman lazım. Adamın antrenman sistemine bakarsanız adam her gün altı saatlik bir aktiviteye sahip. Buna ağırlık antrenmanı dahil, kardiyo dahil dostlar. Siz bu kadar yoğun bir antrenman sistemine dayanabilmeniz için üç tane önemli şeye ihtiyacınız var. Bunlardan bir tanesi besine ihtiyacınız var, kaloriye ihtiyacınız var, proteine ihtiyacınız var. Sen protein ihtiyacını karşılarsın ama kalori ihtiyacını karşılayamayacaksın. Neden? Kilo vermeye çalışıyorsun aynı zamanda. Anladın mı? O yüzden defisitte olman gerekecek. Aç kalman gerekecek. Bu durum seni kötü etkileyecek. İkinci, hormon seviyesi. Bizim anabolik hormonlarımız, yani testosteron, growth hormon gibi anabolik hormonlar, bizim onarılmamızı, kasların iyileşmesini, gelişmesini sağlayan hormonlar elli iki yaşında otuzlu yaşlarımız kadar yüksek olmayacak. Hormonlar düşük olacak yani. Bu durumda bizim gelişmemizi, onarılmamızı, recovery olmamızı yavaşlatacak. elli iki yaşındayız çünkü dostlar. altı saatlik antrenman yapıyoruz. Bu durum da bizim için kötü. Üçüncü durum ise dinlenme dostlar. Bizim dinlenmeye ihtiyacımız var. Bu kadar antrenmandan, bu kadar yoğunluktan recovery olabilmemiz için, onarılabilmemiz için. Ama günde altı saat antrenman yapıyorsanız hiçbir zaman gerektiği kadar iyi onarılamayacaksınız ve istediğiniz verimi alamayacaksınız. Kas gelişiminde de yağ yakımında da. Ama İbofesör bu adam verimi alıyor çünkü adam doğal değil dostlar. Bu da dördüncü zorttu. Yok, üçüncü zorttu. Bu üç madde zurnanın zortladığı yerlerdi dostlar. Daha bahsedebileceğimiz ufak tefek noktalar da var. Biraz daha böyle şüphe uyandıran noktalar var. Ama onlar zort diyebileceğimiz kadar büyük şeyler değil. Daha çok böyle küçük şeyler. Dat diri dit dit, dat diri dit dit, dat diri dit dit, dit dit tarzı küçük şeyler. Onlara değinmemize gerek yok. Bu önemli noktalardı. Bu üç noktadan kaynaklı bu adamın bu yaşında bu değişimini sağlayamayacağını düşünüyorum. Fakat şöyle bir senaryoyla gelselerdi, adamlar deselerdi ki biz elli iki yaşında beş ay içerisinde böyle bir değişimi yakalamadık. otuzlu yaşlarında yakalamış olsun veya kırklı yaşlarının başlarında yakalamış olsun. Ama bir sene içerisinde, bir buçuk iki sene içerisinde yakalamış olsun. Bu durumda bu adamın doğal olma ihtimalinin olduğunu söyleyebilirdik. Çünkü vücut değişimine baktığınız zaman kesinlikle ilaç kullanmak zorunda olduğu bir değişim değil. Sadece bu bazı rakamlar bizi sıkıntıya sokuyor. O beş aylık süre bizi sıkıntıya sokuyor. Aynı zamanda kilo verip kas kütlesi geliştirmesi bizi sıkıntıya sokuyor.
Bu durumu genişletmiş olsalardı söylediğim gibi bir sene, bir buçuk sene, iki sene civarında böyle bir değişim yakalamış olsalardı bunun doğal olduğunu söyleyebilirdik. Yani değişime saf bir şekilde baktığınız zaman, fotoğraflara, sayılara baktığınız zaman hiçbir sıkıntı yok, yapılabilir. Ama beş ay dediğiniz zaman sıkıntıya gireriz. elli iki yaş dediğiniz zaman sıkıntıya gireriz. Zaten doğal olmadığını söylememin asıl sebepleri bunlardı dostlar. Kısa bir süre içerisinde ve yaşlanmış bir zamanda yapmış olması benim bu adamın ilaç kullandığını düşünmemin ana sebebi dostlar. Dostlar sanırım bahsetmem gereken her şeyden bahsetmiş oldum. Birçok şeyden bahsettim. Birçok noktada tahmin yürüttüm. Sizin farklı tahminleriniz varsa, farklı düşünceleriniz varsa, bana katılmadığınız herhangi bir yer varsa yorumlara yazın. Ufak bir münakaşa yapalım dostlar. Bu seriyi desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.